Selamun aleyküm kıymet dostlarım. Bildiğiniz üzere on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ terör örgütünün bu aziz millete yapmış olduğu darbe girişiminin seneye devresindeyiz kıymetli dostlarım. FETÖ terör örgütü ve köpekleri bu aziz milletin tankıyla, uçağıyla, silahıyla bu aziz milletimize kurşun sıktılar, bomba yağdırdılar. Ve iki yüz elli iki tane insanımızı şehit ettiler. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bunların ocaklarına ateş düşürsün, evlat acısı versin, bir daha gün yüzü göstermesin inşallah. Değerli kardeşlerim, şehitlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Yüce Rabbim bir daha böyle olaylar bizlere yaşatmasın inşallah. Allah'ın izniyle bu milletimiz bir oldu, birlik oldu. Çanakkale ruhuyla bunun da üstesinden geldik elhamdülillah. Bu çapulculara bu devletimizi, milletimizi bırakmadık kıymetli dostlarım. Yine Yüce Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bizlere böyle bir daha acılar yaşatmasın. Değerli kardeşlerim, her Türk evladının olduğu gibi ben de o gece Genelkurmay Başkanı'ndaydım. Üzerimize bombalar, kurşunlar yağıyordu. Şehit olma aşkıyla gittim. Rahmetli oğlumla beraberdik. Ama şehitlik nasip olmadı. Bu da nasip işi. Değerli kardeşlerim, İnşallah Cenab-ı Allah bir daha bizlere böyle acılar yaşatmasın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.